Ne yapıyorsun şimdi sen Özcan?
Arkadaşlar, bugün burada close grip lat pull down yapıyoruz.
Bu ne kardeş? Yer yok mu başka?
Valla inanın bana, şurada kablo şuraya kadar gelse bir şeyler daha takacaktım ama burada sonlanıyor yani. Elimizdeki ağırlıklar da bu kadar. Yardım edin lütfen. Bir yirmilik, bir onluk ihtiyacımız var yani.
Özcan Ada- Adana şivesine geçti.
Basıyoruz.
Şu an böyle.
Haydi bakalım.
Gönder gelsin.
Ay, bu neymiş?
Aha.
Of. Oh.
Ne diyorsun? Oo. Hay maşallah.
Kral, buna kaç kilo var ya? İnan bana sayamadım yani.
Yüzün üstünde.
Vallahi elime geleni doldurdum yani. Maşallah ya, bu neymiş ya?
Bakayım. Oha.
Arkadaşlar, yani şaka değil bakın. Yani beni taşıyor bu. Yani ben bunu çekmeye çalışıyorum. Siz düşünün olayı ya. Bu nedir ya? Gelmiyor ya. Baksana abi. O- Oturamadım ya. Oturmaya çalışıyorum, gelmiyor yani.
Sen ne yedin be Özcan? Bu ne be?
Ne yedik böyle ya? Biz ne yapıyoruz?
Bu çocuk kesin kimyasal vuruyor. Bize söylemiyor ama kesin kimyasal vuruyor.
Basıyoruz burada.
<laughs> Kimyasal eroin.